Sihirli Annem on beş bölüm. Çşş, ne oldu anne? Sinemanın en güzel bölümünde çağırdın beni. Kızım bak ya, saçımı yap yapanı ıı, iyi bir ceza vermemiz gerek ama biz veremeyiz. Periliçe'ye sormamız gerek. Tamam. Üf. Kızım, efendim anne. Anne. Baban, baban işten geldiğinde e, buradan hemen git, tamam mı? Tamam. Oh, peri olmak ne kadar güzel. İster gelirsin ister gidersin. Ama sen bence sinemaya geri dön. Herkes öyle kalırsa belki biri gelir görür. <gasps> Unuttum evet. Şşş. Ada da söyledi. Bunun bir çare bulacağız ama kızımla. Annemden de yardım isteriz belki. Din don, din don. <gasps> Sadık geldi. Din don. Merhaba hayatım. Ah, merhaba canım. Hadi içeri gir, tamam. Ay, ay. Sende de bir tuhaflık var. E, sa- saçını pembe boyamış da hemen cicik unuttun. Aa, evet canım. Ama biraz yakışmamış. Ben de anladım. Senin gibi düşündüm. Evet hayatım, evet. İlk geri döndüreceğim ama e, şey dedik, bunun biraz süresi varmış ya, üzüldüm. Neyse. Hadi bakalım. Ben çok güzel kek yapmıştım. Çocuklar geldiğinde onlara veririz, tamam mı? Tamam. Oy, çocukların izlediği sinema filmi biraz korkutucuymuş ha. Evet, biz de izledik ya. Ya bitti, evet. Uf, hadi ben şey diyorum. Tamam. Tık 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 tık. Ne oldu Tuğçe? Şey, Betüş teyze. Cemgil kapıda bekliyordu, ben izin alayım dedim. Evet. Cemgil'le bizim eve gidebilir miyiz? Neden ki? Annem çok güzel e, turta yapmıştı. E, turta değil kurabiye, onu yeriz. Aa, ben de kek yapmıştım. Hadi ben size göndereyim. Götür. Çok zahmet oldu ama. Bir şey değil. Hadi gidelim Eda. Aa, Eda'yı da mı getirdin? Evet, gidiyoruz. Görüşürüz anne. Görüşürüz tatlış kızım.
Ne yapsam, ne yapsam. Şimdi ne yapacağımı düşünmüyorum. Oturayım da bekleyeyim. Betüş Peri efendim. Bu sihir biraz zor geçen sihirmiş. Ben bunun e, şeyini bulana kadar e, siz beklemek zorundasınız. Tamam e, formül perisi. Üf. Arkadaşlar bu video biraz az sürdü ama kusurunuza bakmayın. Ablamdan gizli olduğu için biraz az. Niye kısık sesle konuşmuyorsun diyorsan ablam öbür, öbür odada yani biraz metre var. Beni duyuyor da olabilir ama olsun. Bu sihirli anne videosuydu. Görüşürüz. Hepinize bay bay. Sizi çok seviyoruz. Bu arada korona, korona önlemlerinizi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz ve buradan kuzenlerime de sizlere de selam. Öbür kuzenlerime de. Görüşürüz. Çok konuştum.